Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere İş Bankamızdan otomatik ödeme talimatı nasıl verebiliriz? Bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar ister doğalgaz olsun, ister ev interneti olsun, ister elektrik su faturası olsun, istediğimiz faturanın otomatik ödeme talimatını verebiliyoruz İş Bankamızdan ve kendi kendine her ay o ödüyor bizim banka hesabımızdan arkadaşlar. Öncelikle bunu yapabilmemiz için İş Bankası mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın en altta 3 çizgimiz var. Hemen şu 3 çizgiye basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen 3. sırada ödeme yap seçeneğimiz var. Ödeme yapa basıyorum. Bastığımda arkadaşlar en üstten fatura seçeneğimiz var. Hemen faturaya giriyoruz. Şimdi buraya girdiğimizde arkadaşlar 4. sırada yani 5. sırada arkadaşlar fatura talimatı ver var. Hemen fatura talimatı vere basıyorum. Buradan arkadaşlar biz otomatik ödeme talimatı oluşturacağız. Hemen kurum tipine basıyorum. Biz hangi kurumun otomatik ödeme talimatını oluşturuyorsak onu seçeceğiz. Bakın doğalgaz var, elektrik var, sabit internet var falan. Ben örneğin cep telefonumun faturasının otomatik ödeme talimatını vereceğim. Hemen cep telefonuna basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar kurum adımı soruyor. Hemen Turkcell yapıyorum arkadaşlar, benimki Turkcell olduğu için. Daha sonra abone numarası diyor. Şimdi abone numarasını arkadaşlar biz cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Başında sıfır olmadan yazacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde 539 devamını işte getireceğim ben sonra. Daha sonra arkadaşlar rumuz, yani bu otomatik ödeme talimatının ismi ne olsun? Örneğin ben istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar buraya. Telefon yazıyorum. Daha sonra bu ödemeler bizim banka hesabımızdan mı yoksa kredi kartımızdan mı yapılsın? Bakın kredi kartım var, hesabım var. Paranın çekileceği hesap var. Buraya bastığımda benim hesaplarım görünüyor. Hangi hesabımdan ödenmesini istiyorsam onu seçiyorum veya kredi kartımı seçiyorum arkadaşlar. Ek hesap limitini kullan diyor. Ek hesaptan da ödeyebilir arkadaşlar. Bunu kaldıracağım. Ben sadece banka hesabımdan ödenmesini istiyorum. Hemen bilgilerimi girip devam yapacağım arkadaşlar. Devam yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bana yaptığım işlemlerin özetini gösteriyor. Hemen şu kutucuğu onaylayıp en alttan onayla yapıyorum. Onayla yaptığımda arkadaşlar otomatik ödeme talimatımı oluşturmuş oluyorum. Siz de bu şekilde İş Bankası'ndan istediğiniz kuruma ait, ister su faturası olsun, ister cep telefonu olsun, istediğiniz kuruma ait faturanıza otomatik ödeme talimatı oluşturabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.